Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk ve bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Ben biraz lastik uygulamasını yaptım. Modelim için böyle Nako Lux Minnoş Baby diye bir ipim vardı. Onu seçtim. Rengi de çok güzel. Modele de çok güzel uydu. Kodunu da şöyle göstereyim size. Burada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Modelim için şişlerim 3,5 numara, ilmek katsayım 17 ve 17'nin katları artı 6 tane ilmek. Ben burada size bir ara modeli, bir modelin kendisini ve bir ara modeli daha göstereceğim. Bu şekilde ilerledikçe de bilgilerini vereceğim. Modelime başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli destekler. Ve videomu sonuna kadar izlerseniz modeli benim yaptığım gibi mutlaka öreceksiniz. Modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki 4 tane ilmeğim ara model. Bir ilmek arttırdım. Önümdeki 2 ilmeği birlikte battım ve bir düz ilmek çıkardım. 2 tane daha düz ilmek örüyorum. 4 tane ilmeğimi yaptım. Önümde 13 tane ilmek var. Onları düz olarak öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 4 tane ilmeğim var. Burada bir ilmek arttırdım. Başta yaptığım gibi 2 ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. 2 ilmek elde ettim. Geri kalan 2 ilmeği de düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde tamamladım. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Acemi arkadaşlarım için de bu bir sırayı kesmeden göstereceğim. Daha sonra arka yüzde hep ters öreceğiniz için oraları göstermeye gerek duymuyorum. Çünkü modeli hep ön yüzde kuracağız.
Modelimin ikinci sıra arka yüzünde tüm ilmekleri ters olarak ördüm. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıyorum. Bir düz ilmek çıkardım. 1, 2, 3, bir tane daha düz ördüm. 4 tane ara ilmeğimi yaptım. Burada yine 13 tane düz ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Ve bir tane daha düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli 3. sıra ön yüzde tamamladım. 4. sıra arka yüzde tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Burayı örüp geliyorum. Evet, arka sırayı komple ters ördüm geldim. Şu anda 5. sıra ön yüzdeyim. Modelim 6 sıradan oluşuyor. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Burada böyle 3 tane göz olacak arkadaşlar ve 4 tane ilmeğim yine oldu. Şimdi önümdeki 6 tane ilmeğin yerlerini değiştireceğim. 3, 6. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 3 tane ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi arka tarafa alıp 3 tane ilmeği düz ördüm. 3. Şimdi şişimi arkaya getiriyorum ve 3 tane ilmeği arkadan alıyorum. Acemi arkadaşlarım, şimdi burayı böyle tutacağız. Şişimi çıkardım ve önden 3 tane ilmeğimi aldım kaçırmadan. Şöyle arkaya getirdim ve bunu burmuş oldum. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada bir tane ilmek düz ördüm. Şimdi bu tarafa aynı işlemi yapacağız ama şöyle yapacağız bunu. İpimi arka tarafta 1, 2, 3 tane ilmeği örmeden aldım. 3 tane ilmeği düz örüyorum. Ve bu sefer ilmekleri sağdaki 3 ilmeğimi önden alıyorum. İlmeklerimi şöyle tutuyorum kaçmasın diye. Arkadaki 3 ilmeği sağ şişime alıp bunu da burdum arkadaşlar. Bunları da 3 tane düz olarak ayrı ayrı örüyorum. 2, 3.
Bu şekilde bunu sağa doğru, bunu da sola doğru açmış oldum. Yani burmuş oldum daha doğrusu. Şimdi ara örneğime geldim. 2 tane düz örüyorum. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıyorum ve bir düz ilmek ördüm. Modelimin 5. sıra ön yüzünü tamamladım. 6. sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bu sırada modeli bir kez kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi aşırı derecede kolay, çok güzel görünen bir model. Modeli ikinci kez size göstereceğim. Evet, modelim bu şekilde. Ara örnek, ana örnek, ara örnek, ana örnek diye devam ediyor. Ama siz kafanızı karıştırmayın. Bu dörtlüyü saymazsak 17'şer tane yaptığınızda ve 6 tane ilmek koyduğunuzda bu da sona gelmiş olacak. İkinci modelin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir ilmek çıkardım düz olarak. 2 tane daha düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra yine 4 tane ilmeğimi elde ettim. 13 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Bir ilmek arttırdım, yani şişimin başına doladım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğini düz aldım. İkinci modelin birinci sırasını ön yüzde tamamladım. İkinci modelin ikinci sırası arka yüz. İlk ilmeği örmeden aldım. Ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Arkadaşlar model hep ön yüzde kuruluyor. Arka yüzde hep ters örüyoruz. Arka yüzde başka bir işlem yok. Bu şekilde son ilmeğe kadar ters örüyoruz. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzünü tamamladım. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım ilmeğimi. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir tane daha düz ördüm. 4 tane ilmeğimi yaptım. 13 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar 7. ilmek modelimizin tam ortasına denk gelecek. Ona da dikkat edelim. 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Ara modele geldim. Bir tane düz ördüm, bir arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Son kalan ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. İkinci modelin 3. sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelin 4. sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci modelin 5. sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Düz olarak 1, 2 ilmek ördüm. Bir arttırdım. Önümdeki 2 ilmeğe batıp bir düz ilmek çıkardım. Üçüncü gözü de yapmış oldum burada. Önümdeki 6 tane ilmeğin yerini değiştireceğim. İpi kendimden tarafa alıp 3 tane ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi karşı tarafa geçirdim. 3 tane düz ilmek örüyorum. Ve şişimi arkaya aldım. 3 tane ilmeği şöyle alıyorum. Ve ilmeklerimi şöyle ortasından tuttum ve 3 tane ilmeğimi alıp burgumu yaptım. 3 tane ilmeği de düz olarak örüyorum aldığım ilmekleri. Bir tane ortada düz ilmeğim var. Şimdi bunu buracağız arkadaşlar. İpim arka tarafta, 3 tane ilmeği örmeden aldım. 3 tane ilmeği düz örüyorum. Ve bu sefer önden alacağım bu ilmekleri. Şu şekilde 3 tane ilmeğime şişimi taktım. İlmeklerimi şöyle tutuyorum. Sağ şişimi çektim ve arkadan 3 tane ilmeğimi aldım ve bunu da sola doğru burgusunu yaptım. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada 2 tane düz ördüm. Bir arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. 6. ve son sırasındayım. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Modelimi bu sırada 2 kere kurmuş oldum arkadaşlar. Aşırı derecede kolay, çok şık. Şimdi size daha büyük bir parçada da göstereceğim. Örmüştüm. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Videom yavaş ya da hızlı gelirse ayarlar kısmından ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde.
Şu şekilde daha büyük bir parçada ördüm. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel. Yelek, hırka, ne isterseniz yapabilirsiniz. Bluzlarda, şal bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Bundan çok güzel olur. Dantel gibi gördüğünüz gibi. Çok güzel. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok güzel destekler oluyor. Kanalımın ilerleyebilmesi için, daha çok kişiye ulaşabilmemiz için. Modeli de lütfen sonuna kadar izleyin yapılışını arkadaşlar. Bu modelin aynısını yapabilmeniz için videoyu tamamen izlemeniz gerekiyor. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.